Fransa'da e, benim eski meslektaşım, aynı kanalda çalıştım. Şimdi orada bloggerlık yapan Ahmet Öre var. E, Ahmet merhaba.
Merhaba Emre, nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, on bir Mayıs'ta sanıyorum bizdeki normalleşme başladığı tarihte Fransa'da da özellikle sokağa çıkma kısıtlamasında önemli adımlar atılacak. Ee, nasıl bir genelge açıklandı? Biraz bahsedebilir misin?
Ee, çok ilginç bir şekilde tam da şu saatlerde bu konunun detaylarıyla ilgili bir basın toplantısı yapılıyor. Yayına bağlanmadan önce onu dinliyordum. Henüz tamamlanmadı. Öğrendiklerimi paylaşayım. Genel olarak on bir Mayıs'ta e, tamamen şeye başlıyoruz. Yani bu yasakların biraz gevşetilmesi aslında. Yoksa normal hayata dönmüyoruz tabii ki. Ama e, şöyle bir e, negatif bir durum oldu. Bir tek Paris ve çevresinin bulunduğu Île-de-France olarak geçen yer e, kırmızı bölge olarak gözüküyor şu an haritada. Çünkü haritayı yeşil, turuncu ve kırmızı olarak ayırdılar. E, Paris çevresi kırmızı olarak gözüktüğü için burada biraz daha e, katı kurallar uygulanmaya devam edecekmiş ama e, yine de sokağa çıkabileceğiz. yüz kilometre e, öte, e, uzağa gidebileceğiz. Çünkü şu ana kadar bir kilometre uzağa gidebiliyorduk. Ee, bazı detaylar daha verilecekti ama yayına bağlandığım için onları dinleyemedim. Ee, galiba parklar kapalı olacak e, Paris çevresinde gibi anladım ama o konuda net bilgi sahibi değilim. Ee, dükkanlar açılıyor ama tabii restoranlar, kafeler değil, e, müzeler değil ama dükkanlar açılıyor. Bir de A V M'ler açılmayacak e, tüm Fransa'da. dört bin, şey, kırk bin metrekareden daha büyük A V M'ler açılmayacak. Bu konuda bilgiler paylaşıldı.
Evet.
Şimdilik bunları duyabildim.
Herhalde ilerleyen dakikalarda bu daha da netleşecek ama e, herhalde o Paris ve çevresi, onu e, kırmızı çizgiden bahsettin. Şehirler arası yolculuk, uluslararası yolculuk, bütün bunlar da konuşuluyor burada Haziran ayından sonrası için.
Evet.
E, resmi açıklamaları dinlemeden önce orada ne öngörülüyor mesela? Hayatın özellikle bir şehirden başka bir şehre kolaylıkla gitme konusunda bir tarih düşünülüyor mu, söyleniyor muydu?
Şimdi ilk önce bu on beş Temmuz olarak konuşuluyordu ama şu an iki Haziran tarihi üzerinde konuşuluyor. iki Haziran'a kadar şu anki açıklanan önlemler devam edecek uygulamalar. Dediğim gibi yüz kilometre uzağa gidebileceğiz. Sadece zorunlu ailevi nedenler ve iş için hariç, onun için bazı özel izinlerle gidilebilecek uzağa ama iki Haziran'dan sonrası için de net bir şey söylenmiyor. Deniyor ki Mayıs sonunda onunla ilgili bir açıklama yapacağız. Ama ben şehirler arası açılsa bile Fransa'nın özellikle A B sınırlarının açılmasının o kadar yakın olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani burada bir şeylerin düzelmiş olması demek tüm dünyada düzeleceği anlamına gelmiyor. Tekrar virüsün buraya taşınmasını engellemek için ben, yani bu benim tabii ki şahsi görüşüm, Eylül'den önce bir iyileşme beklemiyorum. Yanılmayı çok isterim.
Peki Ahmet, o zaman seni biraz rahat bırakalım çünkü açıklamalar yapılıyor. Hem e, oradaki bir Parisli olarak acaba bundan sonra hayatına nasıl devam edeceksin? Hem onları yarın veya ile, ileriki günlerde sana bir daha bağlanarak detayları ve belki de haya, hayata geçtiği dönemde nasıl yansıdığını senden yine alalım. Çok teşekkür ediyoruz.
O, ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler.